Bunların eşyaları müştemilatta yanmadı mı? Kolye nasıl kaldı?
Boynunda olduğu içindir Tuğba. Ya kolye niye yanmadı diye mantık yürütmen çok saçma.
Ben hiç görmedim ama.
Nesrin'le kaç defa karşı karşıya geldin? Kolyeyi ne zaman takıp ne zaman takmadığını nereden biliyorsun?
Bak Beren, başından beri söylüyorum. O kız hiç normal birisi değil. Ya hangi evde bir çalışan yüzünden bu kadar problem çıkıyor ki? Hem daha dün akşam senin için söyledikleri yüzünden bu evde kıyamet kopmadı mı?
Ben artık Nesrin'i suçlamıyorum. Ya kız gördüklerini kendince yanlış anlayarak yorumladı, o kadar. Ya anneme ne demeli? İlk fırsatta şirkete gelip Ali'ye kızından uzak dur dedi.
Ne? Gerçekten mi?
Gerçekten canım. Ali'ye karşı rezil oldum. Ya düşünsene, kendi annem bile anlamadan yargılıyorsa.
Saçmalama. O sadece bir ev çalışanı, seni asla yargılayamaz. Babam onu bir an önce bu evden göndermeli.
Ya bu kızın babası bizim babamız için kendini ölüme attı. Biraz babamın açısından baksana olaylara.
İyi de kızın yaptıkları kabul edilir gibi değil. Ya madem sorun minnet duygusuysa babam onlara bir ev alsın, başka bir hayat kursun. Ya o ana kız bir tuhaflar. Böyle bir fırsat varken neden bu evde hizmetçilik yapıyorlar anlamıyorum.
Vallahi ben artık bu Nesrin konusundan o kadar çok sıkıldım ki.
Niye sıkılıyorsun Beren? Ortada bir problem var ve bunu çözmek mecburiyetindeyiz. Bak o kız bu evin ortasına alev topu koymadan onu bu evden def etmeliyiz.
O alev topunu annemle sen yaratıyorsun. Ya kız her fırsatta babama mağdur edebiyatı yapıyor. Bana söylediği kelimeleri sana söylese kıyameti koparırdın. Ama ben ne yaptım? Babamla konuştum ve kız benden özür diledi. Özrünü kabul etmeyip üzerine gitseydim ben suçlu duruma düşecektim.
Aa, sen yok musun sen? Ha, sinsice defterini dür diyorsun.
Hayır canım, öyle demiyorum. Şunu diyorum, umursamazsan konu kapanır gider.
Yok yok, ben seni çok iyi anladım. Bak senle benim aramdaki fark bu. Sen ölçüp biçip öyle davranıyorsun. Ben böyle bodoslama giriyorum.
Daha yemediniz mi?
<laughs> Kız kıza konferans veriyoruz.
Ay annem su versene.
Veriyorum kızım. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar artık beni bıktırttılar ha. Ben nereye kadar iftira atacaklar bilmiyorum.
Yalnız anne, kadının kocasına güveni sıfır. Daha kolye lafını duyar duymaz adama saldırmaya başladı.
Bir dakika ya.
Sahiden o kolyenin Kerim Bey'in arabasında ne iş vardı?
Ben geçen gün alışverişe gitmiştim ya. Sağ olsun Kerim Bey beni bırakmıştı. Herhalde o sırada düştü.
Hı. Allah'tan şeyi anlamadılar ha, kolyenin değerli olduğunu. Yoksa o da giderdi elimizden.
Aman anne gitse ne olacak? Sanki parasını biz mi verdik? 3 kuruşluk kolye için ölecek değiliz herhalde.
Kız öyle deme. Bu kolye çok değerli demek ki. Selda Hanım bu kadar üstüne düştüğüne göre.
Afiyet olsun. İpek. Bakıyorum da izin gününü sonuna kadar değerlendiriyorsun. Harika. Ne kadar hizmetçi ruhlu bir kız ya. Kim ne derse desin ikiletmeden yapıyor.
Ya bir sus be.
Ne var? Yalan mı? Kişiliksizin teki işte.
Kimden bahsediyorsun?
Sevgili yaverinizden.
İpek geldi de.
Yemek yemeyecek mi?
Bilmiyorum. Böyle bir hışımla çıkıverdi odasına.
Şuna bakar mısın? Kızın peşinde dolanıyor niye yemek yemedin diye. Ay gerçekten bunlar bir tuhaf.
Yeter yeter, kes sesini, kaldır şunu. Kalk kalk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.